Önce söyledim yani. Hangi niyetle olursa olsun. Bak burayı lütfen doğru anlayın. Hangi niyetle, hangi amaçla, ne sebeple olursa olsun Resulullah dahil hiçbir peygamberin karikatürü çizilmemeli. Herhangi bir mizahsende, herhangi bir hikaye uydurularak içinde, herhangi bir efendime söyleyeyim varsayımlarda, meselalarda peygamber ve diğer peygamberler dahil kullanılarak alay konusu yapılmamalı. Malzeme olarak kullanılmamalı. Çünkü bu azıcık burada müsamaha göstermek, azıcık bu işi pasifize almak, sessiz kalmak, duyarsız olmak onların cesaret almasına, daha ileride çıtayı yükselterek farklı sebeplerde malzeme olarak kullanmasına sebep olur. Şiddetli tepki verilmesi lazım. Ciddi manada duyarlılık gösterilmesi lazım. Ama bunun da haddi aşılarak Allah muhafaza insana ve İslam'a yakışmayan hareketlere de evrilmemesi ve çevrilmemesi lazım. Evet, ciddi manada ses yükseltilmesi lazım. Efendime söyleyeyim, halkın yürüyüş mü yapacak, hangi kim hangi müessese, ben de haberini duydum, hangi müessese, müessese ise onun hatta bu topraklardan sürülür derecesine ona karşı nefret duygularıyla davranılmalı, ithamlarında bulunmalı, talepleri devletten edilmeli. Buna varım. Ama kan dökücü, can yakıcı, İslam'ın, insanlığın kabul etmeyeceği seviye ve davranışlara taşınmaması lazım. Örnek teşkil etmesi lazım. Yani iyi bir davranışla, iyi bir tepki ortaya koymakla, iyi bir efendime söyleyeyim onlara karşı dik duruşla bunu göstermek lazım ki bir daha bunun benzeri bir kimse yapmaya yeltenecek cesaret bulamasın. Hatta aklından geçirip tasarlayamasın bile o gibi insanlar. Önemli yani, öyle basit değil. Resulullah'ın ve diğer peygamberlerin. Biz peygamberlerin arasında